Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu harika besini hazırlıyor olacağız sizlerle birlikte. Bu besini mutlaka çiçeklerinizde deneyin arkadaşlar. Ben sizlere hiçbir şekilde yapmadığım, denemediğim hiçbir uygulamayı kanalımda paylaşmıyorum ve denediğim her şeyi, faydalı bulduğum her şeyi de paylaşıyorum. Bilin, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz bu harika besini. Şöyle sizlere ilk rengini, duruşunu bir göstereyim ve ardından hemen hazırlamaya geçelim. Evet, hazırlayacağımız besinimizin ana maddesi ceviz arkadaşlar. Ceviz birçok sağlık olarak da kullanılıyor. İşte prostatta, kolesterolün düşmesinde ve son zamanlarda da zayıflamak için sıkça kullanılan bir ceviz kabuğu bu. Hemen şöyle kabukları tencereye aktardım arkadaşlar. Yapımı çok basit. İlk önce yapımını ve sonra sizlere kullanımını anlatıyor olacağım. Hemen kaynayan suyumuz var. Suyumuz tam kaynamıyor. Dikkat edin arkadaşlar. Yeni yeni böyle alttan kaynama belirtileri başladı. Bu kadarı bizlere yeterli. Fazla kaynatıp ısı derecesini çok da yükseltmiyoruz. Bize sadece sıcak olması yeterli. E, soğuk yapabilir miyiz? Soğukta daha e, az bir şekilde yoğunluk kazanır bu suyumuz, bu besinimiz. Ama sıcakta daha yoğun ve daha da güçlü bir besin yapmış oluyoruz çiçeklerimiz için. Hemen şöyle ilk beş dakika kapağını kapatalım arkadaşlar. beş dakika sonrasında bile renginin harika olduğunu görebileceksiniz. Evet, ilk beş dakikadan sonra da ağzını açık tutabilirsiniz. İlk beş dakika kapalı, sonra açık bir şekilde soğumaya bir kenara bırakacağız bu güzel besinimizi. Şöyle rengini görün, harika. Evet, şöyle. Ardından süzmeye geçebiliriz. Şöyle on beş yirmi dakika beklettikten ve soğuttuktan sonra süzüyoruz. Şöyle bir tülbent yardımıyla süzebilirsiniz. Hemen süzelim ve kullanıma geçelim arkadaşlar. Rengini görün. Çok güzel bir renk. Yani sizler hazır besin aldığınızda da bir kapağa işte iki litre su kullanıyoruz. Açtığımızda aynı bu rengi elde ediyoruz. Ee, hazır besine ihtiyacınız yoktur. Böyle bu besinleri denerseniz, kullanırsanız çiçekleriniz çok güzel, çok da sağlıklı olacak. Kalan ceviz kabuğunu hemen üzerine su ilave edip onu bir gün bekletip diğer tüm bitkilerinize kullanabilirsiniz. Hemen sulama sürahimize aktaralım ve kullanmaya başlayalım. Hangi çiçeklere nasıl verilebilir? Başlayalım arkadaşlar. Büyük küçük tüm fidelerinize, bahçede yetiştirmiş olduğunuz biberlerinize, domateslerinize, salatalıklarınıza gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.
Orkideye, şans bambusuna, menekşeye, yılbaşı çiçeğine ve benim çiçeğim açmadı, kalonşom çiçek açmıyor diyen birçok arkadaşımız var. Hoya mum çiçeğim var, çiçek açmıyor diyenler. Hepsine gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. İşte benim şans bambum bayağı da uzun bir dala sahip. Artık yeni kendisi dallar da vermeye başladı. Görüyorsunuz o dallar yeni veriyor. Buna da ilave edebilirsiniz. Nasıl? Kendi içerisinde hazır bulunan suya besinli suyumuzdan ilave ederek buna da kullanabilirsiniz. Gayet güzel. Evde hangi besini yaparsanız yapın, şans bambusunu da ihmal etmeyin. Buna da mutlaka verin. Benimki işte büyümüyor, soluyor ya da alttan çürümeler oluyor diyorsunuz. Buna da iyi bakın arkadaşlar. Sadece su yeterli olmayabiliyor bir yerden sonra. Şöyle yılbaşı çiçeğimize, çiçeklerinizin sulama e, şekline göre verebilirsiniz. Toprağı kuruysa biraz daha fazla, ıslaksa daha az verin. Suyunu fazla kaçırmayın. Kullanım miktarı yirmi günde bir bu besini mutlaka yapın. Hiçbir şekilde zararı yok. yirmi güne bir verebilirsiniz. Yapraklarında daha sağlıklı bir renk tonu, daha sağlıklı yaprak vermeye başlayacaklar ve mutlaka sizlere de çiçeklerini açacaklar. Orkidemiz var. Orkidemize nasıl vereceğiz dersiniz. Eğer orkidenizin toprağı ağaç kabuğuysa böyle bir kap kullanıp kabı yarıya kadar su doldurup içine oturtabilirsiniz. Ama benim orkidem sünger var arkadaşlar. Bir plak içerisinde dikili bir şekilde bu saksıya yerleştirilmiş. Ve buna daha az miktarda su vermeliyiz. Çünkü sünger suyu tutacak ve daha uzun süre ıslak kalacaktır kökler. Bu da çürümeye neden olacaktır. üç yemek kaşığı veya en çok dört yemek kaşığı üstten köklerin üzerine doğru suyu bırakıyoruz. Arada ben bunu fıs fıs yapıyorum yapraklarını ve sonradan peçete ile kuruluyorum. Yapraklar hava alsın, temizlensin diye arkadaşlar. Ve böyle çilli begonyalarım var. Balkonumdaki çiçekleri de sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bu aşamadan sonra beni izleyen arkadaşlar besini yaptık ve aldınız. Nasıl kullanacağınızı öğrendiniz. Ve bunu köklendirme sularına da kullanabilirsiniz. Bakın harika. Köklenmede de gayet güzel fayda ediyor. Bakın çeliğimin üst kısmıydı demin gösterdiğim. Bu da çeliğimin alt kısmı. Kestim iki kök halinde suya koydum ve köklendirme ceviz kabuğundan da ilave etmiştim. Gayet güzel sonuç. Kalonşolar böyle zamanına göre çiçek açma dönemleri şu an artık Haziran ayına kadar tüm kalonşolarımız çiçeklenmeye gidecekler. Bunlara da gönül rahatlığı ile kullanabilirsiniz. Hoyalarınız yine yaza doğru çiçek açarlar ya da sonbahara doğru. Genelde yazın Mayıs, Haziran gibi ya da Temmuz ya da son Eylül, Ekim gibi çiçeklenirler. Görün şöyle benim güzelliklerimi de bunlara da verebilirsiniz. Tohumdan yetiştirmiş olduğunuz bitkilerinize onlara da verin arkadaşlar.
Tüm bitkilerinize gönül rahatlığıyla verebileceğiniz güzel bir besin hazırladık arkadaşlar. Balkonumdaki çiçeklerimi de şöyle sizlere, beni sürekli izleyen arkadaşlarıma yeniden bir göstermek istedim. Umarım faydalı olmuşumdur sizlere. Faydalı olduysam videoma beğeni bırakmayı, kanalıma abone olup aramıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz önemli. Sizlerin sayesinde varım. Sizlerin sayesinde videolar çekiyorum ve çekmeye devam edeceğim. Zevk alıyorum bu işi yapmaktan. Sizlerin sayesinde her şey. Umarım sizler de benimle birlikte olmaktan mutlusunuzdur. E, bildirim zilini açmamışsanız açıp videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu hayatta en önemlisi sağlık. Sağlık olduktan sonra geri her şeyi başarırız. Görüşmek üzere.